Bugün bana Elif'in misafirliğe gelmiş. Hoş geldin Elif.
Hoş bulduk.
Bak bakın bana, ne yapıyorsun?
İyiyim aşkım.
Ben de iyiyim aşkım.
<laughs>
Yerim ben seni ya.
Sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim aşkım ya.
İyi, tamam. İyi olsun.
Artık her zaman görüşeceğiz, değil mi?
İyi, görüşeceğiz.
Buradan aboneler gelecekler.
Evet.
Buradan alacağımız şeyler hep sana hediye olacak.
İyi, iyi, iyi olsunlar.
Ha? Yavruma hep hediye gelecek. Bunun çok ihtiyacı var. Bu da annesi Elmas Hanım.
Merhaba.
Merhaba canım. Bak, bugünden sonra Elif'im için abone istiyoruz. Beğeni istiyoruz. Yardımlarımız hep Elif gibiye, Elif'lere. Heh. Bak bu Elif şey, annesi de çok vicdanlı hanımefendi bir bayan. Çocuklarına çok güzel bakan bir anne. Elif'im, demek Niğde'ye gideceğim bayramda.
Çok selam götür Niğde'ye.
Oo.
Yok ya.
Götürme mi selam?
Götürmen mi?
Neyi? Ben mi?
Selam söyle oraya.
Söylerim.
Şey, kimde kalacak? Orada kimde kalacak? Ha, tamam. O mutlu olacak. Hadi.
Desene Elif.
Hadi.
Ne dedim ya.
Söyle bakayım, Niğde'de kimde kalacaksın?
Ben.
Kime gidiyorsun?
De ki şey, köye gideceğiz, bayramı köyde geçireceğiz. Çok güzel anılarımız olacak orada. Çok güzel günlerimiz geçecek.
Ya.
Orada düğünlere gideceğiz, eğlencelere gideceğiz.
Kardeşi de gidecek mi? Ablası da gidecek mi?
Orada Sıla-i Rahim var, Sıla-i Rahim var.
Evet.
Oo.
Şey yapmışlar.
Onda oraya gideceğiz.
Selma abla, duydun mu?
Ha,
Sıla-i Rahim'e gideceğiz.
Dur.
İnşallah.
İnşallah.
Ne göstereceksin?
Bu ne ya? Hep
Elif'im, ne göstereceksin?
Dur. Ha?
Konuşsun diye.
Bu ne ananı?
Hadi bay bay yap bakayım bir. Bay bay yap. Öpücük at. Oh, hadi görüşürüz. Bay bay.